Elimizden geldiğince su düzenli vermeye çalışıyoruz. Söylediğiniz gibi son 65 yılın en kurak mevsimini yaşıyoruz. Hal böyle olunca da barajda 56 milyon metreküp kapasiteli barajın son DSİ'ye sorduğumuzda 2 milyon metreküp suyumuzun kaldığını, ancak 1 milyon 600 bin metreküp olan kısmı zaten ölü su dediğimiz oradaki balığın, hayvanatın suyu. Bizim kullanabileceğimiz 400 bin metreküp gibi bir su var. Biz de günlük olarak Keşan'ımıza, halkımıza 11-12 bin metreküp değişkenlik oranıyla kullanıma göre su veriyoruz. Bu suyun %65-70'ini Kumdere'deki alternatifimiz Kadıköy Barajı'na alternatif olan 15 tane kuyumuz var. Bu kuyulardan Keşan'ımıza veriyoruz. İşte Kumdere'den Terfi 3'e geliyor, Terfi 3'ten Terfi 2'ye, Kadıköy'den de Terfi 2'ye geliyor. Burada iki su karışıyor. Sonra biz işte üst kat 3 tane depomuz var. Cazibe ile Keşan'ımıza suyu veriyoruz. Bu 3 depoya veriyoruz. Düzenli vermeye çalışıyoruz. Ama tabii ki büyük şehirlerimizde su kesintileri başladı. İşte 3 saat, 5 saat, 8 saat gibi. Umarım biz bu hale düşmeyiz. Yani Yağmur mevsimine yaklaştığımız zamanlarda hasretiz tabii ki. Kumdere'ye de şu anda ihale yaptık. DSİ'den yer tahsislerini bekliyorum. Tekrar yeni kuyular açıp halkımızı susuz bırakmamak için elimizden geleni yapacağız. Aralık ayına kadar idareli bir şekilde bu şekilde gidersek hiçbir sorun yaşamayacağız gibi gözüküyor. Vatandaşlarımıza suyun en değerli olduğu zamanlarda, ki bu zamanlar biraz daha tasarruflu, daha önceden yapmıştık. Geçmiş dönem belediye başkanının bir kısa video. Tasarruf yapmamız gerekiyor. Boş yere suyumuzu harcamamak gerekiyor. Yani halı yıkamak ya da araba yıkamak ya da bahçe sulamak gibi biraz bu aralar kaçınmamız gerekiyor. Yok çünkü barajımız bitme noktasında. Kumdere'de de yeni kuyular açılıncaya kadar bir zaman geçecek. Su kesintisi yaşamamız için halkımızın idareli olması lazım.